Efendim tekrar merhabalar. Ee, Türkiye'de bir muhalefet etme sorunu yaşıyoruz. Ee, maalesef iktidara yönelik eleştiriler, tenkitler her ne hikmetse e, C H P damgası yiyor ya da FETÖ damgası yiyor. Yani bu ülkede e, iki kutuplu siyasetin geldiği nokta. Eğer e, e, iktidara eleştiri yapıyorsanız, iktidarı tenkit ediyorsanız siz mutlaka C H P'lisiniz. Başka bir partiden olamazsınız. Yıllardır bunu anlatmaya çalışıyoruz ama bazı arkadaşlarımız kasıtlı olarak C H P ve C H P üyeleri dışında muhalefet yapılamayacağı kanaati taşıyor ki bu çok çarpık bir düşünce. Oysa ki biz de bir siyasi partiyiz. Her şeyden önce bir insanız. Akli muvazenemiz yerinde. Olayları okuyabiliyoruz. Olaylar hakkında muhakeme yapabiliyoruz. Olacakları tahayyül edebiliyoruz. Sonucu doğru olmasa da. Netice itibariyle bu ülkede muhalefet sadece C H P değildir. Bizim en büyük e, muzdarip olduğumuz konu zaten bu. Ülkede siya-, e, muhalefetin olmaması. Biz Merkez Parti olarak bu iktidarın değil, biz ülkedeki siyasetin alternatifiyiz. Bu siyasi anlayış çökmüştür. Bu siyasi anlayışın ve bu siyasi partilerin ülkeye vereceği başka bir şey kalmamıştır. Kutuplaşma siyasetinden başka bir şey üretmiyor. Türklük, muhafazakarlık, milliyetçilik, Kürtçülük gibi e, bu ideolojilerin ülkemize hayır getirmeyeceğini artık anlamamız lazım. Biz Merkez Parti olarak yedi yedi iki bin on dörtte bir hareket başlattık ve iki bin on beş seçimlerine girdik. E, iki bin on beş seçimleri boyunca medya bizi görmezlikten geldi. Kendi çabalarımızla bir şeyler yapmaya çalıştık. Genel Başkanımızın yoğun çabalarıyla halka inmeye çalıştık ama sesimizi pek duyuramadık. Neden sayfamda Merkez Parti'yi değil de C H P'yi, İYİ Parti'yi, Saadet Partisi'ni, Milliyetçi Hareket Partisi'ni paylaşıyorum? Neden Merkez Parti'yi ön plana çıkarmıyorum? Bazı arkadaşlarımız doğal olarak bunu soruyorlar, haklılar da. Ancak şunu e, ifade etmek istiyorum. Sayfamda her görüş ve inançtan insan olduğu için o insanlara slogan atmayı, propaganda yapmayı doğru bulmuyorum. Zaman zaman genel başkanımızın düşüncelerini, fikirlerini, e, ülke gündemiyle ilgili videolarını atıp paylaşıyorum zaten. Fikirlerimizi de ifade ediyoruz. Fakat ülkemizin insanında bir siyaset anlayışı var. Eğer popüler değilseniz, televizyonlara çıkmıyorsanız, etrafınızda Türk siyasetinde geçmişte e, rol almış, e, ne yaptığı çok önemli değil, tırnak içinde söylüyorum, tanınmış olması gerektiği inancı var. Yani siyasetçi toplum tarafından tanınmış olmalı. Böyle bir e, yargı var, ön yargı var. Biz bunu kırmaya çalışıyoruz. Biz diyoruz ki bu ülkede milyonlarca insan dürüst, adaletli, ahlaklı siyaset yapabilir.
Merkez Parti'nin temel felsefesi de budur. Merkez Parti bir ideoloji partisi değildir. Merkez Parti bir demokrat kitle hareketidir. Her düşüncenin, her fikrin ifade edildiği bir platformdur. Ve her geçen günde Anadolu'da, İstanbul'da, büyük şehirlerde bu fikrini yaymaktadır. Biz inanıyoruz ki gelecekte Merkez Parti olmasa da bu düşünce hakimiyetini kuracaktır. Çünkü ülkemizde hukuk, adalet, ahlak ve liyakat ayaklar altına alınmıştır. Bu devletin dört temel esası olan hukuk, adalet, ahlak ve liyakat e, tesis edilemezse yaptığınız hiçbir projenin, hiçbir e, reformun manası ve anlamı yoktur. Doğru sonuçlar da elde edilemeyecektir. Öncelikle ülkemizde hukuk, adalet, ahlak ve liyakatın tesis edilmesi gerekmektedir. Merkez Parti olarak da biz bunu her cümlemizde, her kelimemizde ifade ediyoruz. Amacımız iktidara gelip aynı şeyi devam ettirmek değil. Eğer öyle olacaksa zaten yeni bir siyasi partiye de ihtiyaç yok. Ülkede düşüncenin değişmesi lazım. Ülkede politikanın değişmesi lazım. Dış siyasetin değişmesi lazım. Ülke insanımıza bakış açısının değişmesi lazım. Benden sen iyi, benden değilsen tukaka. Yani baştan da söylediğim gibi muhalefet etmek C H P'li olmak demek değildir arkadaşlar, lütfen. C H P ile aynı fikirleri taşıyor olabiliriz, aynı tenkitleri yapıyor olabiliriz. Ama bu o partiden olduğumuz anlamını çıkarmaz. Demek ki doğru bir tane onlar da görüyor, biz de görüyoruz. Biz de ifade ediyoruz bunu. Dolayısıyla bundan sonra Merkez Parti ile ilgili daha çok paylaşımlar yapacağız. Çok yakında bir YouTube kanalımızı oluşturacağız. Buradan Merkez Parti'nin ülke meselelerine, dış politikasına, tarımına, eğitimine, sağlığına, efendime söyleyeyim, vergi sistemine bakış açılarını ortaya koyacağız. Kısa anlatımlarla. Rahatsız olmayacaksanız bu paylaşımları yapacağız inşallah. Ben tekrar ediyorum, lütfen ülkede muhalefet eden herkese aynı etiketi yapıştırmayın. Biz de insanız, bizim de bir siyasi görüşümüz var ve yaptığımız eleştirilerin herhangi bir partiyi övmek, ön plana çıkarmak olmadığını anlamanızı rica ediyorum. Selamlar, iyi akşamlar diyorum.